Kızılay Şanlıurfa İl Başkanımız Ahmet İnan'la birlikteyiz. Ahmet Hocam, öncelikle geçmiş olsun. Ülke olarak, millet olarak çok büyük bir afet yaşadık. Milletimizin başı sağ olsun diyelim.
Amin. Efendim gerçekten yüzyılın en büyük depremini yaşadık ve bu depremin de belki çok şükür, buna şükür etmek lazım ama diğer e, illerimizi de göz önüne aldığımızda e, acımızın dinmediğini söyleyebilirim. E, çok ciddi bir e, afetle e, altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ta ardı ardına olan iki büyük deprem neticesinde elbette Şanlıurfa ilimiz de hasar gördü. on dokuz adet binamız yıkıldı. E, ciddi anlamda şehitlerimiz var. Hem enkaz altından kalkan hem de diğer çevre illerden buraya gelen insanlarla birlikte ciddi sayıda e, maalesef şehidimiz var. Bu bir felaket, bu bir afet. Cenab-ı Hak bir daha hiçbirimize, hiçbir e, ilimize göstermesin. Ama biz Kızılay e, İl Başkanlığı olarak depremin e, oluşundan hemen daha gün ışımadan e, ekip halinde ana kademe, gençlik kolları, kadın kolları olarak biz buradaydık. E, hemen aynı gün bir kriz masası kuruldu. Kriz masamız e, Haliliye şubemizde, Haliliye Kızılay şubemizde kuruldu. Bir iki katlı olması hasebiyle, bir de tırların rahat e, girip çıkabilmesi hasebiyle merkez olarak orayı seçtik. E, sağ olsunlar genel merkezden de bir e, sevk idare noktasında bir eleman gönderdiler. Deprem, e, afet e, deneyimli bir eleman gönderdiler. E, onlarla birlikte e, yedi yirmi dört çalışma içerisine girdik. Neler yaptık? Öncelikle kurulan bu çadırlardaki beslenme ihtiyacını gidermeye gayret ettik. Kış aylarında olduğu için ciddi anlamda battaniye ihtiyacı vardı. Sayısını rakamlarla sizi boğmak istemiyorum. E, battaniye ihtiyacı temin edildi. yedi bine yakın battaniye ihtiyacı. Ayrıca ısıtıcı soba e, takdi verildi bütün bu çadırda yaşayan insanlara, e, evleri hasar görmüş insanlara. Bunun dışında üç öğün sıcak yemek, başta e, on beş bin adet çorba vermek üzere, bilahare de diğer günler e, bir hayırsever e, grubumuzun günde iki bin beş yüz sıcak yemek dağıtımıyla, yine e, Kızılay'ın kendi imkanlarıyla da akşamları dürüm tarzında e, vatandaşlarımıza e, yemek ikram ettik.
E, onların dertleriyle hemhal olmaya gayret ettik. Bu yetmiyor. Yavrularımızın, bebeklerimizin bebek maması, bebek bezi e, gibi, hijyenik pet gibi ihtiyaçlarını da imkanlarımız ölçüsünde temin ettik. Tabii bütün bunları yaparken periferden haberimizin olması gerekliydi. Biz Urfa'da, Türkiye'de ilk olarak Kızılay e, camiasına ait mahalle temsilcilikleri kurduk. Mahalle temsilcilikleri demek, o mahallede olup biteni bize anında bildiren kişi demektir. Hangi köyde vukuat nedir, hasar nedir, ihtiyaç nedir, onları bize birebir bildiren kişi demektir. Bizler de sağ olsun onlar sayesinde e, perifere yani köylere mahalle teşkilatlarımız vasıtasıyla erişebildik. Halen de her ilçemizde de bu sistem devam ettiğinden e, hamdolsun Kızılay Teşkilatı olarak bir bütün olduk. Biz kırk sekiz personel ve on dört araç. Bu nereden geliyor? Bu araç Urfa'daki kan merkezinden tutun, toplum merkezinden tutun, kart merkezinden tutun, bütün Kızılay e, göğsünde hilal, kırmızı hilal taşıyan bütün sistemleri, bütün Kızılay birimlerini tek çatı altında topladık. Bir arkadaşımızı Hilvan'a gönderdik, bir arkadaşımızı Çadırkent'e gönderdik, bir başka arkadaşımızı da e, Adıyaman'a en yakın olan e, Hilvan'a, e, Bozova'ya gönderdik. Dolayısıyla elimizden geldiği kadar yedi yirmi dört yani gecenin iki buçuğunda Haliliye karargahımıza, karargah tabirini kullanıyorum, affınıza sığınırım. Sevk idare oradan yapıldığı için Haliliye'ye geldiği zaman derdini şikayetini oraya bildirdiği zaman tabii ferdi şikayet e, müracaatlara çok e, dikkat edemiyoruz ama e, toplu halde bir e, çadır kentte, bir hastane, bir e, cami, bir e, yurttaki vatandaşlarımıza sıcak yemek götürme adına elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz. Hep söyledim, yine söylüyorum, çok bu. Ee, Kızılay bir aile, Kızılay bir bütün. Ee, bu bütünlük içerisinde nerede yardıma ihtiyacı olan varsa onları ancak karşılayamadığımız bazı şeyler vardı ki en önemli sorunlardan birisi çadırdı. Kızılay'a ait çadır olmadığı için biz e, bu görevi AFAD üstlenmişti. Tek elden yapılsın diye belki haklı bir uygulama. Dolayısıyla Kızılay çadır konusunda yardım edemedi ama beslenme artı battaniye artı ısıtıcı artı atıştırmalık artı sıcak yemek e, konserve noktasında elinden geleni yapmaya gayret etti. Cenab-ı Hak bir daha bize bu kötü sıkıntılı günleri göstermesin. Ama ben şuna şahit oldum.
E, halkımız gerçekten bilinçli bir halk. Eğer bir çadıra gittiğimizde ona battaniye takdim ettiğimizde hayır benim battaniyem var, bunu daha ihtiyacı olan bir e, çadıra veya insana verin demesi zaman zaman bizim gözlerimizi yaşattı. Ancak bir noktayı daha belirteyim. Kriz anı geçmiştir fakat ihtiyaçlar vardır. Ben diyorum ki e, hasarsız olan evlere veya az hasarlı olan evlere vatandaşlarımız rahatlıkla girsinler. Çünkü ben depremin ilk günden beri evimdeyim. Hiçbir yere gitmedim. Geceleri evimde kalıyorum. Gündüz sahadayım, Kızılay'dayım. Vatandaş evimize bu izdiham mümkün mertebe ne kadar çok dağılırsa bu felaketin boyutu da giderek küçülecektir diyorum.
Şuna da değinmek istiyoruz hocam. Urfa nispeten bu felaketi daha az yaralarla atlattı.
Evet.
Ama tablonun ağır olduğu illerimiz var.
Evet.
Ee, Sizin de sahada temsilcilikleriniz var, temsilcileriniz var. Urfa'dan giden arkadaşlar var. Ee, sahada acil ihtiyaçlar nedir hocam? Bunlara da bir değinelim. Ee, vatandaşlarımıza bağışta bulunmak isteyen, yardımcı olmak isteyen vatandaşlarımıza da bu vesileyle e, çağrıda bulunalım.
Evet. Evet. Şu anda, şu anda e, çok ciddi acil ihtiyaç olarak bir şey yok. Ancak fert fert veya e, grup grup, e, çadır çadır battaniye gibi, soba gibi bir takım ihtiyaçlar elbette hasıl oluyor. Ama beslenme noktasında gerek e, kaymakamlıklar, gerek belediyeler, gerekse Kızılay, gerekse de diğer S T K'lar e, hiçbir şekilde hiçbir vatandaşımızı aç bırakmamakta. E, ihtiyacı olan kişiler gerek giyim noktasında Kızılay'ın çok büyük e, yardımları oldu. Çoraptan tutun iç çamaşıra, içliklere kadar elimizde ne var ne yoksa isim şey gözetmeksizin hepsine takdim edildi. Helalı hoş olsun. Tekrar belirteyim. Bugünler zor günler. Bugünler kenetlenmemiz gereken günler. İnşallah bir daha böyle bir acıyı yaşamayız. Ee, ve bu, bu birliğimizi, beraberliğimizi de Cenab-ı Hak daim etsin diyorum. Dışarıdan Kızılay aleyhinde bazı şeyler söylenebilir. Bunu bilin, buna güvenin ki e, Kızılay gerçekten e, en emin olan bir yardım kuruluşudur. Hiçbir şekilde endişeniz olmasın. Eğer vatandaşlarımız yardım etmek istiyorlarsa rahatlıkla Kızılay hesaplarına e, nakdi yardımda bulunabilirler. Aynı yardımda da bulunabilirler. Aynı yardımlarda tek istirhamımız kullanılmamış e, giysiler olsun, kullanılmamış çorap olsun, kullanılmamış mont olsun, kullanılmamış bot olsun. Biz onları alıp hakikaten e, ihtiyacı olan vatandaşlarımıza birebir dağıtmak da bizim görevimiz, bizim boynumuzun borcu olsun. Kan bağışı durduruldu. Yeterinden fazla stokundan stoklarımızda kan bağışı olduğu için e, bu bağış şimdilik durduruldu ikinci bir emre kadar. E, Sağ olsun yine vatandaşlarımız bu konuda da hassasiyet gösterdiler. Gruplar halinde ihtiyacı olan vatandaşlara, hastanelere kan verelim diye bizleri aradılar. Fakat genel merkezimiz Kan Genel Müdürlüğü'nün emriyle kan stoklarımız fazla olduğu için alınan kanların zayi olmaması noktasında kan alımı şimdilik durdurulmuştur. Evet, gıda yardımı elbette ki gerekli. Yine vatandaşlarımızın ya e, gıda kolisi tarzında içinde pirincinden, şekerinden, çayından, e, yağından tabii ki kuru gıda istiyoruz.
Kuru gıda herhalde hocam, değil mi? Daha uzun dayanacak.
Bunları bilahare yani e, yerleşik düzene, sosyal e, normalleşmeye geçtikten sonra e, çünkü insanımız çalışmamıştır, insanımızın e, gerek iş sahası zayıflamıştır. Dolayısıyla e, gıda yardımı şeklinde bulunacağız. O bakımdan bu afet bitti, hadi hepimiz yardımı keselim demiyorum. Lütfen bu yardımlar ilgili kurumlara, gerek e, Kızılay'a gerekse de AFAD'a mutlaka ve mutlaka bu yardımlar yapılsın. Güvenerek yapılsın. Emin olsunlar ki bu yardımlar birebir bizim gençlerimiz, kadın kollarımız ve gönüllülerimiz vasıtasıyla ilgili kişilere en emin şekilde ulaşılmaktadır. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Allah gayretinizi artırsın.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.